Merhaba arkadaşlar. Gelin beraber EBOB EKOK'la ilgili klasik soru tarzlarını inceleyelim. Aşağıdaki sayfa sayısı üç basamaklı bir tam sayı olan kitap her gün on altı veya yirmi dört sayfa okunarak bitirebilmektedir. Buna göre bu kitabın sayfa sayısı en az kaçtır diye bir sorumuz var. Yani bana diyor ki on altışar sayfa okusam da yirmi dördüşer sayfa okusam da bu kitabı ben bitirebiliyorum. Yani hem on altının hem de yirmi dördün bir katı olduğunu söylediği için diyorum ki artık bu soruda ben ekok almalıyım. Başlıyorum en küçük asal sayıdan bölmeye. ikiye böldüm sekiz, on iki. ikiye böldüm dörde altı. ikiye böldüm iki, üç. ikiye böldüm bire üç. üçe böldüm bir. Sonrasında ekok dediğim şey sağ tarafta olan sayıların çarpımıydı. Ekok on altı ve yirmi dördün iki üzeri dört çarpı üçten kaynaklı kırk sekiz olduğunu söyleyebilirim. Bana soruda üç basamaklı bir tam sayı dediği için kırk sekizin katlarına baktığımda kırk sekiz, doksan altı, yüz kırk dört. E şıklarda üç basamaklı en yakın hangisi vardır? yüz kırk dört arkadaşlar.